MANİSA'NIN KULA İLÇESİNDE bir inşaatta devrilen kule vincinde asılı kalan 20 yaşındaki operatör Mert Bayat hayatını kaybetti. Yaşanılan iş kazasına ait görüntüler ortaya çıktı. Kazada hayatını kaybeden Bayat'ın müdahalesiyle devrilen vincin boş alana yöneldiği ve böylece birçok kişinin hayatını kurtardığı görüldü. Olay dün sabah saatlerinde Kula'ya bağlı Merkez 4 Eylül mahallesinde bulunan konut inşaat alanında meydana geldi. Operatör Mert Bayat'ın içinde bulunduğu kule vinç şiddetli rüzgarın etkisiyle sallanmaya başladı. Kısa süre sonra vinç onlarca metre yükseklikten geriye doğru devrildi. Kaza sırasında operatör Bayat vincin demirleri arasında asılı kalarak ağır yaralandı. Şantiyedeki diğer işçilerin ihbarıyla inşaat alanına polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri merdiven aracı yardımıyla Bayat'ı asılı kaldığı yerden çıkardı. Sağlık görevlileri tarafından ambulansla Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Bayat, doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Jandarma ekiplerinin olayla ilgili başlattığı soruşturma sürüyor.